Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu karantina durumlarından dolayı biliyorsunuz artık makyaj malzemelerimiz tükendi, maskelerimiz, yüz yıkama jellerimiz hepsi tükendi. Bu süreçte hepimiz daha çok cilt bakımı yapmaya odaklandık. Boş vakit buldukça hiç yapmadığımız kadar cilt bakımı yaptık. Bu yüzden malzemeler tükendi. Açıkçası ben internetten çok sipariş vermeyi bu dönemde istemiyorum. Kurye çalışanları çok zor durumda kalıyor çünkü ve birçok insan sürekli internetten sipariş veriyorlar. O yüzden ben pek tavsiye etmiyorum bunu. Hem de gelen ürünün ne kadar temiz olduğunu, kimlerin eline değdiğini, belki üzerine hapşurulmuştur, öksürülmüştür. Yani şu sıralar böyle bayağı paranoyak düşündüğüm için pek fazla alışveriş yapmıyorum internetten. Ama tabii cilt bakımını da aksatmamak gerekiyor. Evde de olsa sürekli makyaj yapıyoruz. O yüzden cilt bakımı yapmak gerekiyor. Ben de kendi çözümlerimle böyle bir oturdum, araştırdım bu cilt bakımına ne iyi gelir falan. Önce kendim denedim. Gerçekten iyi bulduklarımı sizinle paylaşacağım. Ve videonun sonunda size çok sevdiğim ve 3 yıldır kullandığım ve hiçbir şekilde yüzüme zarar vermeyen, yan etkisini görmediğim, ayrıca diğer kullanıcılardan da çok olumlu sonuçlar aldığım bir üründen bahsedeceğim. Büyük ihtimalle aranızda bilenleriniz de vardır bu ürünü. Ve bu ürünü abone olanlardan ve beğenenlerden bir kişiye çekilişle hediye edeceğim. Çekiliş süresi tam 3 haftada. 3 hafta sonra Instagram hesabımdan açıklayacağım ve YouTube'da da bildireceğim. Şimdi maskemize geçeceğiz. Elinize kağıt kaleminizi alın ve söylediklerimi not etmeye başlayın. Önce kuru ciltler için maske yapacağım. 1 adet muz, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı bal. Normal bal da kullanabilirsiniz ama şu an benim kullandığım bal özellikle sürünen baldan çok memnunum ben. Alabilirsiniz internetten, lavanta balı diye yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Bunlar genelde cilde sürmek için kullanılıyor. Tabii yiyebiliyorsunuz ama genelde cilde sürülüyor. Aklınızda bulunsun. Ben bunu kullanacağım ama normal balla da yapabilirsiniz. Sonra yumuşak bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. İsterseniz blenderda da ezebilirsiniz. Ben bunu yaparken yarım muz koydum. Ama isterseniz tam muz da koyabilirsiniz. Ama ben muzun yarısını yemeyi düşünüyorum. O yüzden yarım muz koydum. Bunu yüzünüze sürüyorsunuz. 20 dakika bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra ılık suyla yıkayın. Yıkadıktan bir 60 saniye sonra nemlendiriciye sürün. Çünkü yapılan araştırmalara göre nemlendirici 60 saniye sonra sürüldüğü zaman vücutta nemi daha çok, daha rahat bir şekilde tutuyormuş. En sevdiğim maskeden bahsedeceğim size. Özellikle yağlı ciltli kişilerin kullanmasını öneriyorum. Bunun içinde de yine her zamanki gibi 1 yemek kaşığı balımız mutlaka var. 1 çay kaşığı limon, Ve yumurta akı. Bir adet yumurta akı. Bu kadar basit. Bunları karıştırdıktan sonra çok güzel ve gerçekten çok işe yarayacak bir maskeye sahip olmuş olacağız. Bir yemek kaşığı balımızı koyduk. Bir çay kaşığı limon suyu. Bunu koyduk. Bu arada balla limonu ben normalde yemeyi çok seviyorum. Gerçekten cildi yiyince de çok iyi geliyor. Sadece dışarıdan cilt bakımı yapmak yetmiyor biliyorsunuz. Aynı zamanda cildimize dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yumurtayı. Yumurta kırmak çok zor. Yani yumurta kırmayı pek beceremiyorum ama deneyeceğim. İnşallah batırmam. Çünkü zaten şu an salondayım. Batırmak istemiyorum o yüzden. Yumurta akı. Sarısı akmayacak. İnşallah akmaz sarısı. Evet, evet, hayır akma. Hayır, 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 hayır. Karantina sürecinde maske yapmak dışında bir de bence normal yemek yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Yüzünüzü sürdüğünüzde zaten böyle katılaşacak hemen. Yağlı ciltli kişilerin özellikle bunu yapmasını öneriyorum. Gerçekten haftada 2-3 kez yapın. 1-2 hafta içinde göreceksiniz, yumuşak bebek gibi cildiniz olacak. Ve geldik özellikle tüm insanların sıkıntısı olan bu renk tonu eşitsizliği. Yani ciltte dümdüz böyle hani hepimiz istiyoruz ki bebek cildi gibi olsun. Hiçbir şekilde iz olmasın, kızarıklık olmasın. Eğer siz de bu şekilde benim gibi düşünüyorsanız mutlaka bu maskeyi haftada 3-4 kez uygulamanız gerekiyor. Maskeye geçelim. Yemek kaşığı, tatlı kaşığı. 3 tatlı kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı. Ben 2 tatlı kaşığı koymayı tercih ediyorum. 1 çay kaşığı sirkeyi ekliyoruz. Bir de Hindistan cevizi yağımızı içine 1 çay kaşığı olacak şekilde ekleyeceğiz. Kaşığı Hindistan cevizini ekliyoruz. Ben gerçekten çok memnunum Hindistan cevizi yağı konusunda. Saçlarıma da uyguluyorum. Çok iyi geldi. Çok fazla kırık vardı sarı boyadan dolayı. Şu an o kırıkları yumuşattı gerçekten ilginç şekilde, yani ölü olan saçı diriltti gibi diyebilirim. Evet, daha sonra koyduğumuz bu 3 malzemeyi karıştırıyoruz. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Tam bir maske kıvamına geldi. Bu kıvama geldikten sonra yüzünüze sürüyorsunuz. Özellikle leke olan kısımları atıyorum. Burada biraz kızarıklık var, leke var. Özellikle orayı biraz daha kalın tabaka sürmenizi tavsiye ediyorum. 20-25 dakika bekletiyorsunuz. Sonra demin dediğim gibi yıkadıktan 60 saniye sonra yüzünüzü nemlendiriyorsunuz. Şimdi benim en çok biten bir de gözaltı maskem var. Sürekli gözaltı maskesi yapmaya bayılıyorum. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. İhtiyaç duymasam bile yapma gereği duyuyorum. Bağımlılık kazandım.
Ve hani çabuk bitiyor. Genelde bir paketin içinde 6-7 tane oluyor biliyorsunuz. Artık tükendi ve ben göz altlarıma yine her zamanki gibi sürekli gözaltı maskesi yapıyorum. Ve bu sefer kendi bulduğum, kendi tarifimle yapıyorum. Şimdi size ondan bahsedeceğim. Klasik, zaten mutlaka duymuşsunuzdur kahve telvesi olayını. Bu arada kahve içmeye bayılırım. Neyse, telvesini dökeceğiz şimdi. Evet. Zaten siz de kahve içen biriyseniz mutlaka ve mutlaka yüzünüze kahve telvesi sürmüşsünüzdür. Ben yüzüne kahve telvesi sürmeyen insan tanımıyorum diyebilirim. Varsa yorumlarda bekliyorum ben hiç sürmedim diye. Hindistan cevizsiz olmaz. Yine bir çay kaşığı içine atıyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Bunlar daha akışkan yapıya sahip olmadığı için isterseniz yine blenderda yapabilirsiniz. Bu Hindistan cevizi yağının kokusuna bayılıyorum. Ya mükemmel bir şey. Hem saça sürülüyor, hem yüze sürülüyor, hem cilde sürülüyor. Hem yeniyor, hem kahvenin içine konuyor, hem kekin içine koyuyor. Yani mükemmel bir şey bu Hindistan cevizi yağı. Ayrıca Hindistan cevizi yağını her gün aç karnına bir çay kaşığı kahvaltıdan önce yerseniz yağları yakmaya yardımcı oluyormuş. Henüz denemedim. Ama bunu okumuştum. Bu yüzden sizinle paylaşmak istedim ama denemedim. Bilmiyorum gerçekten işe yarıyor mu. Kullananlar varsa işe yarıyor ya da yaramıyor diye yazabilir. Hepimiz bilgilerimizi paylaşalım. Bakar mısınız kıvamına? Çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Göz altlarınızda sürüyorsunuz. 15 dakika boyunca bekletiyorsunuz. Şimdi geldik cilt bakımının olmazsa olmazına. Peeling'e. En çok kullandığım unlu peeling'den bahsetmek istiyorum. Hem yüzü çok fazla acıtmıyor. Şeker birazcık acıtıyor yaparken biliyorsunuz ki toz şeker. Ama un daha yumuşak, daha narin olduğu için özellikle beyaz ciltli insanların unu yapmasını tavsiye ediyorum. Ama çok kızarma özelliği olmayan kişiler şekerle de yapabilirler. Tarife başlıyor. İlk olarak bir yemek kaşığı ılık suyumuzu kaba koyuyoruz. Unu ekliyoruz. Bir çay kaşığı balımızı ekliyoruz. Sonra karıştırmaya başlıyoruz. 2-3 dakika içerisinde hazır oluyor. Yüzünüzde dairesel şekilde masaj yaparak peelingi sürüyorsunuz, uyguluyorsunuz. Daha sonra yıkıyorsunuz. Özellikle siyah noktası olan kişilerde siyah noktaları yok etmek için ve ölü derilerden yüzü arındırmak için kullanabileceğiniz peeling yöntemi bu. Toz şekerli yaptığınızda ise bu yaptıklarınızda un yerine toz şeker kullanıyorsunuz. Miktar daha az koyuyorsunuz. Bunda bir tatlı kaşığı kadar olabilir.
Ama ben özellikle hassas ciltler için unlu olanı öneriyorum. Bir de size özellikle duştayken tüm vücudunuza yapabileceğiniz bir body şurup tavsiyesi vermek istiyorum. Kullanımınıza göre göz kararı yapabileceğiniz bir şey. Hindistan cevizini, daha sonra 400 gramlık sütü ve zeytinyağını. Zeytinyağı böyle bir yemek kaşığı olacak şekilde karıştırıyorsunuz. Daha sonra vücudunuza duştayken baştan aşağı bilirsiniz. Cildinizde böyle yumuşaklık, bebeksilik hissedeceksiniz ve resmen yani duştan çıktıktan sonra defalarca yapmanıza gerek yok. Bir günde bile cildinizdeki o parlaklığı hissedeceksiniz, göreceksiniz. Size bir de yaptığım makyaj temizleyiciden bahsetmek istiyorum. Geçen gün yeni yapmıştım bu makyaj temizleyicisini. O yüzden şu an yapmıyorum ama size tarifini vereceğim. Bir adet elmayı 400 gram sütle pişiriyorsunuz. Bir tatlı kaşığı balı ekliyorsunuz. Ve yine tekrardan karıştırmaya, bu şekilde pişirmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde piştikten sonra bunu böyle bir tane kaba koyabilirsiniz. Eğer eski makyaj temizleyici kutunuz varsa ona ekleyebilirsiniz. Bir süre buzdolabında bekletiyorsunuz. Daha sonra çıkardığınızda gerçekten mükemmel bir makyaj temizleyici oluyor. Hem içinde kimyasal yok, biliyorsunuz içinde ne olduğunu. Ve rahatça kullanabilirsiniz. Özellikle alerjik bir yapıya sahipseniz bu diğer markalardan aldığınız her şeyin içinde biliyorsunuz ki kimyasal ürünler koyuyorlar. Hem daha dayanıklı olsun, bozulmasın diye. Mutlaka konuyor. O yüzden ben özellikle hassas ciltli insanların kendi cilt ürünlerini kendileri yapmalarını tavsiye ediyorum. Bir diğer yapacağımız ürün ise makyaj bazı. Makyaj bazı için ise yarım elmayı rendeliyorsunuz. Daha sonra 2 yemek kaşığı sütle birlikte benmari usulü pişiriyorsunuz. Ve artık makyaj bazınız hazır. Makyaj yapmadan önce yüzünüze sürüyorsunuz. 10 dakika bekletiyorsunuz ve arkasından yıkıyorsunuz. Ve makyajınızı yaptığınızda göreceksiniz ki yüzünüz daha güzel bir şekilde duruyor makyaj. Makyajı daha çok güzel gösteriyor. Bir diğer bilgi için geldim. Bu bilgiyi de daha önce mutlaka okumuşsunuzdur. Bitmiş bir rimel. Allah'tan atmamışım bunu. Gördüğünüz üzere bitmiş. Şöyle göstereyim. Böyle sürülmüyor yani. Bunun içine bak böyle bir damla lens solüsyonundan akıtıyorum. Ve karıştırıyorum. Çıkarttım ve yine elime sürüyorum. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bunu bırakıp göstereyim.
Bu bitmiş rimelimin sürüş şekli, görüyorsunuz. Bu da lens solüsyonu karıştırdıktan sonra rimel rengine bakar mısınız? Resmen yeni gibi. Diğer önerim de bunu mutlaka yapmanızı söylüyorum. Hani diğerlerinin hiçbirini yapmasanız bile bunu mutlaka yapın. O kadar net bir şekilde söyleyebileceğim en iyi bilgi bu yani. Gül suyu. Gül suyunu zaten cilde yararlarını anlatmama gerek yok. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama gül suyunu normal yüze uygulamaktansa bu gül suyunu buz kalıbına döküyoruz. Daha sonra her sabah uyanıp yüzünüzü yıkadıktan sonra gül suylu buzunuzu yüzünüzde gezdirin, masaj yapın. Yani gözeneklerin kapandığını ve böyle cildin sıkılaştığını hissedeceksiniz. Ve bunu yaptıktan sonra makyaj yaptığınızda gözenekler kapalı olacağı için fondöteni daha güzel gösterecektir. Videomuzun sonuna geldik. Doğal ürünlerle makyaj temizlememizi, makyaj bazımızı, maskelerimizi, peelinglerimizi hepsini yaptık. Ama bir de bu karantina dışında eminim ki uğraşmayacağız bu tarz şeylerle. O yüzden ben size hep kullandığım ve çok memnun olduğum bu üründen bahsetmek istiyorum. La Roche-Posay. Gerçekten 3 yıldır kullanıyorum ve çok memnunum. Mükemmel bir yüz temizleyicisi. Bu ürünü de bana bir dermatolog önermişti. Kullanmaya başladım ve gerçekten mükemmel bir ürün. Aşırı memnun kalıyorsunuz. İçinde B vitaminleri, hyaluronik asit ve aloe vera var. Yani gerçekten almanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olan ve videoyu beğenen bir kişiye bu iki üründen hediye edeceğim. Çekilişin sonucu 14 Mayıs'ta koyacağım videoda ve ayrıca Instagram hikayemde açıklanacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaptığım, bahsettiğim tariflerden memnun kalmışsınızdır. Olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum.